Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz arkadaşlar ve yanımda Selim var. Selim hoş geldin.
Hoş bulduk Berke.
Arkadaşlar bu şu anda bir şey e, saklambaç.
Saklambaç.
Arkadaşlar şimdi biz saklambaç ay, saklanacağız. E, Ebe de bizleri <laughs> yakalayacak arkadaşlar. Şu anda Ebe bir yerde. Ebe e, saklananları arıyor arkadaşlar.
Evet. Ebe kız mıydı erkek mi?
Unuttum.
Hı.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi şu paraları toplarsak şuradaki gördüğünüz paralarla bir şey al- alabiliyoruz. Mesela
Bizim şu an bir köpeğimiz var. Ona da sonra bir a, gold e, köpek alacağız.
köpek alacağız video sonunda.
Gold yani altın köpek. Bir de sonunda alacağız.
Evet arkadaşlar, işte gold köpek burada.
iki yüz doksan beş
iki yüz doksan beş T L'miz var. Bizim de üç yüz elli bir T L'miz var. Arkadaşlar şöyle ben bir alışverişlere bir bakayım. Şöyle, ay ne tatlı.
<laughs> T V'ymiş.
<laughs> Arkadaşlar biz bu köpeği aldık, doksan lira çok azdı.
Aynen. Biz köpekleri çok seviyoruz en çok.
Aynen. Arkadaşlar buradan da öyle hareketler falan alabiliyoruz. Gerçek Roblox parasıyla. Ee, buradan da adamlar falan alıyoruz, alıyoruz şöyle.
Bizim şu an e, in aşağı. Şu an şu adamımız var.
Evet. O da bedavaya geldi. Almadık. Arkadaşlar şu griz demek e, ayı. Zaten görüyorsunuz ekranda da panda.
Bear demek, aya demek.
Ha, o zaman griz neydi? Boş ver ya.
Kahverengi yok.
<laughs> Arkadaşlar bu da e, kutup ayısı herhalde.
Biliyordum ama unuttum. E, kutup ayısı zaten.
Evet arkadaşlar şimdi biz Ebe'yi Ebe'nin yanına gidelim. Bir dakikamız kaldı.
Aynen.
Arkadaşlar şurada da bir dakika. İşte. Şu an e, oha arkadaşlar işte Ebe burada.
Ebe donmuş.
Ebe donmuş arkadaşlar.
Neden korktuk ki biz?
Aynen. Bizi çek. Bizi bizi. Arkadaşlar şu an Türk olanlar da var. Ama
Aynen, biz hep Türklerle arkadaş oluruz ama İngilizler de bize arkadaş teklif etti. Biz de onları kabul ettik mecburen.
evet. Çünkü e, öyle oyuna bir kez çok güzel başlamıştık. Format attık, bilgisayar don donuyordu. Oyun yeniden yenilendi.
Ve bütün arkadaşımız gitti ve ad, ismimizi Selimcan koyduk şimdi. Öbürü de Berke Selin'di.
Evet. Arkadaşlar bir sürü ismimiz, ay bir sürü Türk arkadaşımız vardı ya.
Aynen.
Burak, e, başka?
Ee, Metin Bora.
Metin Bora aynen.
Öyle Türk arkadaşlarımız vardı be.
Şimdi de bir tane iki Ahmet Aga, yani böyle Ahmet Aga yazıyor onda. Cihan Ahmet Aga herhalde.
Evet. Bir, bir tane de Hürriyet e, şey
Hürriyet Maymun. <laughs> O, ismini o koymuş.
<laughs> Hürriyet Maymun.
Aynen. Ee, o, o Türk. Ee, bir de Ece diye biri var. O da Türk.
Ha. Aşağı şu Kenan, Kenan Türk mü onu bilmiyoruz. Kenan B R.
Hayır şey İngiliz, çünkü ben ona he yazdığını gördüm. Hı hı.
Hı, dur. Yalnız ben orayı açamıyorum.
Ve biz kazandık. Yani kazandık normal.
Evet. Arkadaşlar şimdi server seçiliyor.
Yer seçiliyor. Survivor işte.
Evet, seçilsin.
İnşallah biz ebe oluruz.
Arkadaşlar biz ebe olduk. O zaman çekmek aklımıza gelmedi. Bu, e, bir daha aynı server geldi. İnşallah biz olmayız çünkü o server'ı hiç sevmiyorum.
Biz buyuz. Biz buyu, buyuz.
Evet, elinde şey olan. Kaykay.
Hı, İki tane var ama onda.
İşte ya arkadaşlar şurada bizdi.
Ya arkada biz, şurada şu biziz.
Aynen. Evet arkadaşlar başladı, adamın bir dakikası var. Canlı mı? İnşallah canlıdır.
Hmm.
Ay düştüm. Olsun. Arkadaşlar şunları bizi zıplatıyor, göstermiş miydim?
Yok gösterme işte.
Hı.
Herhalde.
Arkadaşlar şuradan şöyle çıkmayı deneyeceğim ben.
Boşuna uğraşıyorsun. Sana bir gelip seni yakalasın.
Aynen. Bir, arkadaşlar bir keresinde ebe gelip beni yakalamıştı öyle zıplarken. Değil mi?
Evet.
Ay canım kurulu.
Dündü.
Yani dün akşam.
Aynen. Dün akşam da video çektik, çek, çektik ama şarj bitti, onun için çekemedik.
Evet. Arkadaşlar anam. Arkadaşlar çok az süremiz kaldı. Arkadaşlar ben bu arada bir şey diyeceğim sak saklanınca. Arkadaşlar bilenleriniz var mıdır? Biz ailemizden izinsiz video çekiyoruz. Bilenleriniz varsa e, ya da yoksa ben söyleyeyim yani şimdiden.
Ha bu arada ne videosu çekelim diye yorum yazmayı unutmayınız.
Yorumlarda yazınız aynen.
Unutmayınız dedim.
Arkadaşlar bir de kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız.
Sonlandırıyor muyuz?
<laughs> Yok. Daha beş dakika yani sonlandırması. Millet yetmiş dakika falan çekiyor.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun veya beğenin. Yeter ki kanala abone...
O en sonunda söyleniyordu acaba. Ay söyleniyor.
Yok, e, video baş, başlanırken ve video biterken söyleniyordu. Biz
Daha en çok videoya biterken uyuyor ama.
Evet. Anam bebeği gördüm. Arkadaşlar ebe şurada. Dur göstereyim.
Hadi göster. Nerede?
Ee,
Ay.
ay gösteremiyorum.
Başka.
Şurada. Her, durun.
Nerede?
Şurada yok, zıplamıyor. Ha şurada zıplıyor.
Nerede?
<laughs> Boş boş ver.
Ben bazen bazı kişilere ebe sanırım. Ebenin yerine git.
Niye?
İşte o zaman ebe bizi hayatta bulamaz.
Ay!
Ne oldu?
Ebe! Ebe'yi gördüm şurada. Gördü bizi, gördü gördü.
Korkma.
Korkuyorum.
<laughs> Ben de kork. Belki sus, belki sus, belki sus. Belki bağırma.
Korkuyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Aynen kusura bakmayın. Çünkü ebe bizi yakalarken çok korkuyoruz.
Evet, özellikle de e, video dışında. Ebe!
Bizi yakalamaz o. Bizi
Ya, ya gördüyse?
gitti. Şu bağırmayalım artık.
Ay zaten. Hop. Nasıl böyle?
Kötü.
Böyle.
Böyle iyi.
Evet baba. Arkadaşlar bir dakika kaldı, artık çıkalım. Şöyle yukarıya.
Yani ben de oyundan çıkalım diyordum.
<laughs>
Arkadaşlar biz bundan sıkıldık, şimdi başka bir şey mi açsak diyorum.
Tamam.
Slenderman.
Hı?
Slenderman neyse onları çok bağırırız. Bağırırsın özellikle sen. Korkunç mu arıyor?
Oo, hayır, Mario olmaz. Çok korkuyorum.
Eee Slenderman server'ı.
Hayır. Gusti.
Quest mi? Ne quest'i?
Gusti ebe yani.
O quest ha.
Gel lan. Gel babana, gel gel gel. Ulan kızı rahat bırak. Mal göt sapık. <laughs>
Nasıl bu?
Daha bebek ya, zıplıyor ya. Mal mal mal. Kız nerede? Haydi kız, haydi kız, haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi çık quest'i.
Kaç kız kaç.
Hadi.
Aa, bizi yakalayacak. Köpeğimizi şey zannetti.
Ay belki ne yaptın? Ne yaptın?
Ne yaptım?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar unuttum ben. Ee, videoda olduğumuzu Cidden. Onun için tekrar kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi ben e, oyunu açıp hemen geliyorum.
Ne oyunu?
İşte oyunu açacağız.
Haydi.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar diyor arkadaşlar.
Ay. Pardon arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar geri döndük.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi bir korku oyunu açtım. Neymiş görelim.
Göreceksiniz. Yani açma diyorduk bunu ama açıyoruz. Şimdi birazdan bir bağırırız.
Mario!
Belki hani bağırmayacaktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz <clears throat> korktuğun zaman gözünü kapatabilirsin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çok güzel bir gizli bir yere gideceğiz. Biz gizli bir yere gideceğiz.
Ya ben unuttum gizli yeri.
Al şunu.
Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Selin gidecek.
Evet. Ben gideceğim. Durun. Bir dakika. Ay kafasına düştüm bunun.
Neresi? <laughs> Ha gizli yer şurası mı?
Hayır orada değil. Yani böyle bir topraklı bir yere gidiyorduk ya. Çok korkuyorduk.
Al, al sen kamerayı. Ee, sen bana tarif et.
Bu böyle. Dur hemen geliyor. Hemen geldik. Hemen geldik.
Ha, anladım.
Geldik dur. Şuraya düşeyim. Heh. Arkadaşlar buradan Mario'lara bakabiliyoruz. Şöyle.
Ama şu anda burada hiç Mario yok ki. Lan Mario! Bir tane bir, bize bir Mario sıkıyor. Anam! Çok az canım kaldı. Çık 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 git.
Evet. Şimdi birazdan bağıracaksın belki.
İnşallah öyle olmaz.
Bağırıyordum.
Arkadaşlar fena fena. Çok korkuyorum. Dur şunu bir alalım. Arkadaşlar zıpladığımı da uçuyoruz. Hop. Normal Mario'dan hiç korkmuyorum da şu renkli ve elinde bıçaklı olan neredeyse. Ondan korkuyorum.
Arkadaşlar bir çok korkutucu bir Mario var.
İşte o da bu. Arkadaşlar şu Mario çok sinirli ve elinde bıçaklar falan var.
Aynen. Yani kan var.
Katil katil. Ya düş düş düş.
Hoppa. Şimdi bizde olmasaydım seni çok sinirlendirecektim.
Nasıl? Ha.
Öyle.
Belki.
<gasps> İyi ki zıpladım. Yeşil Mario nerede? Dur lan. Yeşil
Yeşil Mario'yu boş ver. Kim öldürdü seni?
Şu renkli.
Hmm, ben onu görmedim.
Ben gördüm. Hop. Şuradan şuraya şöyle bir atla. Arkadaşlar ben Roblox'ta en çok atlamayı seviyorum böyle. Elimizde gravity falan falan varsa. <gasps> Buna da sepet tutmuş. Öyle bir şey.
Hmm.
İngilizcem kötüdür. Hey Mario, sana yardım etmek istiyorum. Öpücük. <laughs> Şimdi öleceğim. Malların hepsi de öyle. Öpücük, öpücük, öpücük.
Şimdi öpücüğü gördün. Evet gördün öpücüğü. Öptü seni. <laughs>
Ay zıplamayı unuttum.
Hayır.
Ben çok seviyorum.
Ver şimdi.
<gasps> Ah. Öpücük, öpücük, öpücük.
Öpücük, öpücük versene.
Oh, kaç kaç.
<laughs>
Allah kahretsin Allah seni. Ar
Arkadaşlar elimiz gözüktüyse özür dileriz.
<laughs> Kabaca arkadaşlar elimiz gözüktüyse.
<laughs>
Arkadaşlar cidden elimiz falan gözüktüyse çok özür dileriz.
Kibar.
İşte kibarca söylemedim mi?
Arkadaşlar yorumları yazın, kaba mı güzel, kibar mı güzel diye yazın.
Oha lan!
<laughs>
Hmm. Arkadaşlar sonra biz üstümüz başımızı değiştireceğiz Vid- videoda.
Aynen. <laughs> Yani biz bir arkadaş, arkadaşımızdan bir kopya çektik.
Öyle nelerimiz var nelerimiz.
Adı Hürriyet Maymun demişti. Arkadaşlar, arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz.
Aa!
Hoşça kalın. Şarj video.
Arkadaşlar şarjımız bittiğinden dolayı hoşçakalın.
Hoş, hoşça kalın.